Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocukları susturma. Yani evde çok ağlayan çocuk varsa hani bebek, çocuk ya da benzeri şeyler. Onların daha az ağlaması ya da sessiz olması. Aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. 20-25 günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü nedir? Kanla yapılan ve kan çıkmasını sağlayan bir büyüdür. Bu büyü de çok sıkıntılı, problem yaratan bir büyü. O yüzden bunu da kaldırmamız için size gerekli olan işlemi anlatacağım çizgi koydum ya da adınıza doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonunla ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıksını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen her gün ücretsiz yıldızlarıma bakımı yapıyorum. Tek şartım beni takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşlarınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.